Yalı Çapkını dizisiyle son dönemde popülerliğini arttıran güzel oyuncu Afra Saraçoğlu ile 4 yıldır aşk yaşayan Mert Yazıcıoğlu ilişkilerini bitirme kararı almıştı. Afra Saraçoğlu'nun adı ise Yalı Çapkını dizisindeki partneri Mert Ramazan Demir ile anılmıştı. Uzun yıllardır arkadaş olan ikilinin birlikte Urla'ya tatile gitmesi de aşk iddiasını bir kez daha alevlendirmişti. İkilinin büyük bir aşk yaşadığı ancak yapım şirketiyle anlaşmaları olduğu için bunu açıklayamadıkları gelen iddialar arasında önce Dalaman Havalimanı'nda görüntülenen ikili ardından sarmaş dolaş yakalandı. Habertürk'ten Eren Gürel'in haberine göre bu açıklamalarının ardından aşk dedikoduları sonunda belgelendi. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu tatilde görüntülendi. Tekne turunda paparazzilere yakalanan aşıklar göce demir attı. Önce Mert Ramazan Demir deniz atladı, arkasından da Afra Saraçoğlu kendini serin sulara bıraktı. Denizin ve güneşin tadını çıkaran aşıklar denizde romantik anlar yaşadı. Çift birbirlerini öpücüklere boğdu. Çift sevgili olduklarını açıkladıktan sonra evlenecekler haberi ortaya atılmaya başladı. Çıkan iddialara göre ünlü çift ihanet yüzünden ayrıldıkları öğrenildi.